Tabii bu arada Fas'ta büyük bir deprem oldu. 6.8 gibi bir deprem oldu. Hep de dağ köylerinde, yani Atlas Dağları'nın altlarında köyler, birçok köyler şu anda haritadan silinmiş, tamamen kaybolmuş vaziyette. 3000'e yakın bir şehit var. Tabii Müslümanların beldelerinde deprem olduğu vakitte zelzelede ölen şehittir. Hadis-i şerif sahihtir. Onun için ve ettehide minkum şühedâ, Allah Teala sizden şehitler almak istiyorum buyuruyor Kur'an'da. Ümmetimin şehitlerinin ekserisi yatağında ölenlerdir. Hadis-i şerifine göre eğer siz şehitliği sadece harpte ölenlere hasrederseniz izen şühedâ ümmetiyle kalilun, o zaman ümmetimin şehitleri çok az olur buyurdu. Ondan dolayı hadis-i şerifte biliyorsunuz el hariku şehidun, el gariku şehidun, işte yangında ölen şehittir, boğularak ölen şehittir. El men katelehu batnu fe şehidun, mide hastalıklarından ölen şehittir. Özellikle bu mide üzerine duruyor hadis-i şerif. Karın meselesi. Mebtun da bir diğer rivayette el mebtunu şehidun diye geçer. Ondan sonra zelzelede göçük altında men mate tahtel hedmi feve şehidun, yıkım altında ölen şehittir vesaire. Ümmetimin şehitleri çoktur buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yani bu Fas'ta ölenlerin tabi cenaze namazları illaki orada kılınmıştır, kılınıyordur. O bakımdan biz onlara kelime-i şehadetler gönderelim şehitlere. 5000'den fazla da yaralı var. Onlara dua edelim. İnşallah. Amin. Sübhane Rabbiyel aleyhi alel ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ecmain. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Fas'ta ya Rabbi, köylerde, dağlarda, göçük altlarında kalarak vefat eden bu binlerce kardeşlerimiz, tabii 3000 deniyor ama çoğu enkazdan da çıkarılamadı daha. Ümitler de kesildi tabii, yani şey olarak zahiren. Bu kardeşlerimizin hakkında şehadet mertebesini kaydeyle ya Rabbi, günahlarına kefaret eyle ya Rabbi, seyyiatlarını mahveyle, hasenata tahvil eyle ya Rabbi. Dünyada sen bunları böyle canlarını almayı hikmetine münasip gördün, kurban oldum Allah'ım. Ahirette de azapsız, hesapsız cennet-i aliyatına girmelerini nasip eyle. Yaralara acil şifalar ihsan eyle, dertlere devalar ikram eyle. Orada bulunan Merakeş ve civarındaki Sebat-ü Rical 7 veli ne 7'sine 70'ine 7000'i de bütün makbere Evliyaullah'ın kabirleriyle dolu ve lakin Kazı Yaz Hazretleri hürmetine, İmam Cezuli Delal Hayrat Müellifi hürmetine, Ya Rabbi Ebu'l Abbas Ebci hürmetine, Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle orada bulunan diğer cümle ulema, sulaha, meşayih ve evliya bu Yazza hürmetine radıyallahu teala Tabi İdrisler kurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunları İdris Ezer, İdris Ekber hürmetine. Sen fazl-ı kereminle ya Rabbi afatları durdur ya Rabbi, musibetleri üzerlerinden def-u raf izale eyle ya Rabbi. Amin. Maddi, manevi toparlanmalarını bir an evvel medreseleri, tekkeleri çoktur. Hep zikirle mamur eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım salli aleyhi ve sellem. Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayyu Ya Kayyum Ya Bedi'as vel ardı ya del celal vel ikram, ya del celal vel ikram, ya del celal. Kurban oldum sana Allah'ım. Libya'da da büyük bir sel felaketi kasırgayla geldi. Gavurların üzerine giderken döndürdün bu tarafa Libya'ya. Çünkü Müslümanları şehit almak istedin. Müslümanlara kefaret vermek istedin. Müslümanları cehennemden kurtarmak istedin. Müslümanlar da bizler de günahsız durmadığımıza göre sen bize kefaret olarak Ya Rabbi hepimize günahlardan tevbe nasip ederek belasız bir şekilde afiyetle affolmak nasip eyle Ya Rabbi. Amin. Ve lakin senin muradın hikmete mebnidir. Sen zerre kadar iman olanları cehenneme atmak istemiyorsun. Bundan dolayı Müslümanlara böyle felaketler çok gönderiyorsun. Bunun sırrını beyan ediyorsun. Habibin de beyan ediyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Libya'da 5000 diyorlar fakat 15.000 de kayıp. Tabi sel, balçıkla beraber barajlar patlaması sebebiyle 20.000 kişi en az vefat etmiş durumda şu an artık. Çamurla beraber denize gidenin nasıl olacak Allah yaşatırsa tek tük istediğini yaşatır ama şu anda anlaşılan 20 binden fazla ölü var. 20 bin hiç böyle bir sel, böyle bir şey. Yani ben bilmiyorum 50 senelik şeyde duymadım hayatımda. Bir selde yani 100 kişi, 300 kişi olur da bu yani 20 bin kişinin bir anda vefat etmesi işte kayıp diyorlar. Kayıp o demektir yani. Ya Rabbi sen onları da affeyle, mağfiret eyle. El garigu şehidun, boğulan şehittir müjdesinin sırrına mazhar eyle. Hepsini zerre kadar imanı olanlara zaten bizim dua etmemize hacet yok ama biz vazifemizi yapalım da sen de bize de mağfiret edesin, bize de merhamet edesin diye biz Müslüman kardeşlerimize dua ile mükellefiz. Ya Rabbel Alemin, o gün bugün biz ediyoruz ama mübarek Cuma gecesidir. Cemaatlerimize amin diyorlar. Dünyanın her yerlerinden Ya Rabbi sen fazl-ı keremle dualarımızı kabul eyleyip Libya'daki afatı Ya Rabbi bir an evvel ıslahını, telafisini nasip eyle Ya Rabbi. Sen fazl-ı kereminle boğulanların cümlesini şüheda sınıfına kaydeyle Ya Rabbi. Azaplardan Ya Rabbi onları mesunu mahfuz eyle Ya Rabbi. O felaketle şehit olmalarının bereketiyle, kefaretiyle onları ahirette Ya Rabbi dostların arasına ilhak ederek hayırla muamele eyle Ya Rabbi, lütfunla muamele eyle Ya Rabbi. Sen fazl-ı keremine geride bıraktıkları Fas'ta olsun, Libya'da olsun, bütün Müslüman müminin müminatın aileleri, yetimleri, öksüzleri, her birerlerine sabrı cemil, ecri cezil, ve kazaya rıza ve senin takdirine itaat ve teslimiyetle ahirette şehitleriyle cem olmalarını nasip müyesser eyle. Geride kalanların da bir an önce Ya Rabbi maddi manevi imkanlarını, esbabını halk eyle, müyesser eyle. Vatanlarında onlara da emniyet, güven içinde namazlarını, abdestini alabilecek imkanlarını halk eyle Ya Rabbi. Amin. Allahümme sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Elhamdülillahi Rabbil alemin.